Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi diyorsunuzdur ki bu tarot kartları, tarotlar nereden çıktı, ne oluyor gibilerinden hepsini açıklayacağım. Demiştim ya size sürprizlerim var diye. İşte o sürprizlerden bazılarını açıklamak istiyorum. Şimdi bugün ayın 14'ü oldu. Artık lütfen kahve fincanlarınızı göndermeyin. Onunla ilgili değil ama tabii ki size sürprizlerim her zaman devam edecek diye de söylemiştim. Onun için de onları açıklamak istiyorum. Şimdi ne yapacağız? Beni iyi dinlerseniz zar fallarımıza bakacağız bu zarlarımızla. Tabii ki bunun özellikle ortada şeyleri olacak. Burçlarınızı bakın özellikle söylüyorum. Burcunuzu, doğum tarihinizi söylerseniz güzel bir şekilde zar fallarınıza bakacağım ve herkese bakacağım. Çekilişsiz, kuralsız bakacağım. Şöyle bir durumumuz var ama bu zar falında size birkaç sorular soracağım. Yani bu da açıklamalar kısmında olacak. Yani bu videonun altında açıklamalarda o sorular soracak. İçlerinden hangisini merak ediyorsanız o soruyu sorabilirsiniz. İsterseniz şöyle de yapabiliriz. Mesela soruları hazırladım ben. Gerçekten sizin aklınızdan geçen sorulardan bazıları şöyle. Mesela kafamda tasarladıklarım gerçek olacak mı? Evlilik hayatımda beni neler bekliyor? Maddi yönden sorunlarım ne zaman bitecek? Sosyal yaşantımda beni neler bekliyor? Başarıya ulaşabileceğim meslek hangisi? Tasarladığım yolculuğa çıkabilecek miyim? Gelecek yıl benim için uğurlu dönem ne zaman? Yani gelecek yıl derken işte 2021 yılından bahsediyorum. Aşkım bana mutluluk getirecek mi? Aşk serüvenimde kaç sevgilim olacak? Gerçek mutluluğu ne zaman yakalayacağım? Gelecekte beni neler bekliyor? İstek ve arzularıma ne zaman kavuşacağım? Kime güvenmem ve inanmam gerekir? Çıldıracağım veyahut da çıldırdığım ve kaybettiğim şeyleri ne zaman bulabilirim? Pardon, çıldırdım diyorum. Çaldırdığım ve kaybettiğim şeyleri ne zaman bulabilirim? Aklımdaki kişi hakkındaki düşündüklerim gerçek mi? O beni seviyor mu? Gerçek eşimle ne zaman tanışacağım? Yasalarla sorunum olacak mı?
Başlayacağım yeni işimde başarı var mı? Sevgilim veya partnerim beni aldatacak mı? Evet, bunları ben normalinde bu videonun alt kısmında 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye artık kaç tane saymadım. Bu kadarını çıkarttım ve bunlar da gerçekten kafanızda merak uyandıran şeyler olduğu için hepsini mesela en baştakini söyleyeyim, 1 diyeceğim. Kafamda tasarladıklarım gerçek olacak mı? Siz şöyle yapabilirsiniz. 1 numaralı sorunun zarf falıma bakılmasını istiyorum. İşte ismim şu, doğum tarihim şu ve burcum da şu derseniz yorum kısmına muhakkak hepsine bakacağım ve yorum kısmında size şey yapacağım, açıklamasını yapacağım. Kısa cevaplar olacak ama cevabınızı alacaksınız. Çünkü niye? WhatsApp durumu birazcık böyle biraz çalkantılı olduğu için ki kimseyi WhatsApp kullanmasını şu dönemde önermiyorum. Gizlilik ilkesi yok. Banka hesaplarına kadar istiyorlarmış da bilmem ne yapıyorlarmış ki hadsizler. Size ne benim banka hesabımdan, size ne şundan bundan. O için de bu kanalımın devamı için iki tane şey var. Muhtemelen BIP kullanırım diye düşünüyorum. Onu da size açıklayacağım. Daha sonra hangi şeyle, programla devam edeceksek yolumuza sizlerle birlikte devam edeceğiz o yolda. İşte sorularım bu. Siz o sorulara göre, açıklamalardaki sorulara göre bana gönderirseniz 1 numara, 2 numara veyahut da her neyse ona göre de şey yapabilirsiniz. İşte zarf falımız böyle. Onun da tabii ki bir süresi olacak ama şöyle söyleyeyim. Şimdilik hiç bir tarih koymuyorum. Bu fal videosu olmadı ama sizleri sevindirecek bir şey olduğu için de böyle bir video çekip size göndereyim istedim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu zarf falını anladık değil mi? Zarf falınızda videoyu sonuna kadar seyrediyorsunuz ve içlerinden hangisinden kafanızdaki sorular varsa onlardan bir tanesini seçiyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Diyelim ki zarf falımız bitti. Diyeceksiniz ki bu tarot niye böyle kartlar, martlar, her şey hazır. Tarot falımıza daha önceden bakıyordum ben açıkçası. Onlarla da ilgili size sürprizlerimden bir tanesi de bu oldu. Bunlarla ilgili de sürprizlerim var tabii ki. Ve tam açılımlı Size fal bakacağım. Hani kahve falında 2 dakikayı geçiremiyorum ya, hani video çok uzuyor, şey yapıyor. Arkadaşlar aslında videoların uzun tarafını da bakmak isterdim size ama yoğun talep olduğu için de önemli şeyleri anlatmak istedim. Siz de beni anlamışsınızdır. Çünkü herkese uzun uzun bakarsan video uzuyor. Ben şunu düşünüyorum. Herkes evindeki wireless'le bakamıyor. İş yerinden bakıyor. Ne bileyim ben hani kontürü az olabiliyor. Veyahut da işte internet limiti dolabiliyor, bakamıyor. Bunları da düşünmek gerekiyor. Yoksa aman bana ne dolmazsa, dolarsa veyahut da beni ilgilendirmez, seyrederse ben öyle değilim arkadaşlar. Diğer kanallarda da görüldüğü gibi birçok şeylerde böyle 1,5 saat. Ne yapıyorsun 1,5 saat? İnsanlar yani özünü anlat. Zaten özü 10 dakikada veya 15 dakikada bilemedin taş çatlasın 20 dakikada anlatabilirsiniz. Onun için de bunu şey yapabilirsiniz. Telefonlarda susmuyor bu arada. Çok yakın zamanda da başlayacağım. Muhtemelen hafta sonu tarot fallarımıza başlayacağım. Tarot falımın kanalı da aynı kahve falı gibi olacak. Şöyle ki hani nasıl kahve falında kahve falındayım. Bu da tarot falındayım olacak. Yani tecrübeye sabit derlerse tarotu abone olursanız sevinirim. Onların da burçlarla başlayacağım, şeylerle başlayacağım ve çok ayrıntılı olacak. Yani sizi yalnız bırakmayacağım sevgili arkadaşlar. <laughs> Bunu bilin. Tarot kartlarımızda da size bayağı böyle bir sürprizlerim olacak. Herkese fal yapacağım ama birazcık meşakkatli olacak. Mesela örnek vereyim ben size. Her tarot falımda şifre vereceğim şeyin arasında, falların arasında. Eğer bu 10 şifreyi bana veyahut da her falda 2 tane şifre versem o şifreleri seyrediyorsunuz ya, kenara not edin. Ondan sonra bana işte hani BIP yoluyla veyahut da herhangi neye karar verdiysek onunla o şifreleri bana gönderirseniz gerçek açılımlı böyle uzun uzun gönderen o şifreleri herkese fal bakacağım. Daha önceden abone olmuş olanlar yani başlarda bunu bilirler. Çoğu kişiye de baktım. Kimseye de bakmamazlık etmedim. Benim sözüm senettir diyebilirim.
Sizleri çok seviyorum. Evet, zar falınızı şu andan itibaren başlatıyorum. Yapmanız gerekeni gene söylüyorum, açıklamalar kısmında içlerinden bir tanesinin sorunuza cevap verebilmem için, bakmam için sorunuzu seçeceksiniz. Sorunun numarasını da yazabilirsiniz. Sorunun aynısını yazmanıza gerek yok. Ve adınızı, soyadınızı ve nickname de kullanabilirsiniz. Yani bu adınızı, soyadınızı kullanın dememdeki sebep şey değil. Hani kimisi ben adımı vermek istemiyorum diyor. Ama sen kendini tanıyabilmen için. Mesela benim adım Selçuk. Ne diyeyim? İmparator. Yani imparator dediğin zaman, imparator senin falına baktım dediğim zaman sen olduğunu anlayasın. Ama onun da çok fazla bir şeyi yok. Gene de bir nickname kullan. Çünkü yorumlar kısmında sen yazacaksın ya işte atıyorum 5 numaralı soruyu bana cevaplarsan ben imparator, doğum tarihimde bu, burcumda şu diye yoruma yaz. Sana yorumdan aynen cevap gelecek. İşte size sürprizim bu. Öyle kuru kuruya işte bakmak istemiyorum. Birazcık da hani özelleşsin istiyorum açıkçası. Anlatabildim mi? Keza şeylerde de 3 kart açacağım. Ondan sonra bakın canlı yayın yapacağız tarotta. Canlı yayında katılanlara herkese şu gördüğünüz melek kartlarından açacağım. Canlı canlı siz yazacaksınız, ben yapacağım. Daha önce arkadaşlarım dediğim gibi eski abonelerim bunu bilirler. Zaten sürekli de yazıyorlar ne zaman canlı yayın yapacaksınız, ne zaman canlı yayın yapacaksınız diye. İnanın 2 saat falan sürüyor gerçekten. Talep o kadar çok oluyor ki. Kıramıyorum da. Malumunuz ben de hani vakit buldukça bunu yapmaya çalışıyorum. Bir ara çok sıkıştım. Bu pandeminin ilk dönemleriyle ilgili yapamadım. Artık yapmaya devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evet, zar fallarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, aman maskeli kalın. Tamam mı arkadaşlar? Sizleri çok seviyorum. Bay bay.